Evet. Şu an şantiyedeyiz ve bizim güvenlik benden şey yazmamı istedi. Görevli yaz dedi. Üstüne telefon numaramı falan yaz dedi. Ben de görevli olarak yazdım. Ama bizim bekçi Karslı ve ona şaka babında dikkat Karslı çıkabilir <laughs> gibi bir şey yaptık. Bakalım nasıl bir tepkiyle karşılaşacağız. Şimdi yanına gidiyoruz. Bakalım ne yapacak. Fevzi dayı.
Onun altına Karslı yazdı mı?
Bak bakayım olmuş mu?
<laughs> Ulan ne orospu bir adamsın sen ya.
Kim? Ne orospusu? <laughs>
Ulan ne aklına geldi bu?
Beğendin mi? Hoşuna gitti mi? <laughs>